Selamlar, ben Semih. Arkadaşlar en son deste tasarlayıcı videosu çok sevilmişti. Yaklaşık 500 bin izlenmişti. O yüzden ikinci bölümü çekmek istedim. Bence sevilmesinin sebebi kullandığımız kartları sonraki maçlarda kullanamıyoruz. O yüzden de videonun heyecanı gittikçe artıyor. Üstüne bugün bunu dünyada 200 civarında yapacağız. Bakalım nasıl desteler oluşacak. Hadi başlayalım. Başlıyoruz. Şimdi Supercell diyor ki çöp bir bina mı istersin, çöp bir kart mı istersin, yoksa normal bir kart mı istersin? Ben de normal bir kart isterim. <laughs> O yüzden avcı. Şimdi altın şövalye hani hiç yoktan şövalye görevi görür, yani yakın menzil görevi görür. O yüzden bence almakta fayda var. <laughs> Eyvah, aklıma girmeye çalışıyorlar. Dev Goblin en iyisi bunlar arasında. Ama elektrodev alacağım ben galiba. Çünkü altın şövalye elektrodevle güzel gidiyor. Soruya bak, o kadar büyü var bana sorduğu sorular. Hiçbirisi bunların elektrodevle güzel gitmiyor. Ama alev hiç yoktan iyidir yani. Şimdi <laughs> aslında Tomruğu ben alırdım burada ama sonraki maçlara saklamak istiyorum Tomruğu. Hani en iyileri başta çıkartmayalım çok fazla. O yüzden oklar alacağım. Madem pahalı yapıyoruz, tam pahalı gidelim. Evrimli Cellat burada en iyisi bu arada. Onu söyleyebilirim ama silahşör alacağım çünkü evrimli silahşörle rakibin binasını vurup elektrolevle yapışabiliriz. Ha bak, burada bir niş tercih yapacağım ben. İskelet fıçısı ne çıkarttırır rakibe? Büyü ve bina. Şimdi binasını kullandırtırsak o zaman elektrolevle vurabiliriz diyecektim. Bu nasıl soru? <laughs> Atak kartımı zaten aldım o yüzden. Bak, Barbar Kulübesi'ni reddettim. Dönüp dolaşıp tekrar geldi. Hem de tam böyle destede bina ihtiyacımız var. <laughs> O yüzden de alacağım, mecbur alacağım. Evrim olarak da tabii ki iskelet fıçısı evrimi ve silahşör evrimi alacağız. Deste böyle, bunu kopyalıyoruz. Geliyoruz, hiç kırpmadan yapıştırıp oynuyoruz. Hadi bakalım. İskelet fıçısı açılışla başlayabiliriz. Ya sonuçta bu bir evrim kartı. O yüzden sık sık atmak lazım. Ne yapacak? <laughs> Biz de tam bunu konuşmuştuk. Adam binasını kullandı. Bu demek oluyor ki birazdan elektrole basabiliriz köprüde. Tabii bir sonraki kartımız olduğu için. Bence şöyle yapalım. O mızraklılar vursun. Biz tersten altını şövalye bırakalım. Sonra önüne basarız elektrodevi. Hem adam döndüremez yani kolay kolay. Haydi bakalım. Acaba yiyecek mi şu an bu hamleyi? Oo, terse 5 iksir kullandı. Şu an saldırma zamanı. Ama tek korkum kule takası yapar mı? Haydi bakalım, geliyoruz. Cadıya avcı atalım, hiç vuramasın. Aa, galiba yakaladık. <laughs> Adam destemizi bilmediği için şu anda yakalanıyor. Çok iyi ya. Bilmezlik efekti diyecektim. Bu ne ya? İksirimiz kalmadı. Silahşörü basmak zorundayız. Buradan basınca öbür kule de çalışıyor. Bu ne? <laughs> Oklar yok. Bu saatten sonra basmak saçma olur. Bayağı bir geriye düştük. İskelet fıçısı basalım madem. Yani binasını kullanması tekrar bizim işimize gelir. Da artık kullanmaz bu arada. Evet, kullanmayacağı çok barizdi. <laughs> Hadi iskeletler.
Güzel, bir iki tane vurdu. Bu arada bu saatten sonra biz hayatta vuramayız. Niye biliyor musunuz? Çünkü bizim vurma sebebimiz zaten adamın bizim destemizi bilmemesiydi. İskelet fıçısı attık, binasını çıkarttı, sonra elektrodev bastık. Ama bir daha böyle bir şey yaşanmaz. Hamle yapmamayı tercih ediyorum. Şu an bütün hamleler çok saçma. Bence bu boşluktan faydalanmak için ben bir duyuru yapayım arkadaşlar. Artık bu hafta yayınlara başlıyoruz. P ile başlayan her gün 19.00. Pazartesi, perşembe, pazar günleri yayın olacak. Gelmezseniz çok daralırım. Hatta özel bir klan kuracağız. Yayın klanı. İşte arkadaş eklemeyi planlıyorum. Eğer kaçırmak istemezseniz Instagram kanalımız var. Ben yorumlarda sabitlerim. Gelin oradan duyuracağım arkadaşlar. Yayın var gelin diye. Haydi bakalım. Altın Şövalye. <laughs> Çok terste kaldık. Tam atar çıkarken saldırdığı için. Özellik basalım bari. Bir tane az vursun. Çok zor maç ya. Böyle saçma destelerle küreselde maç kazanmak aşırı zor. Avcı yavaş yavaş eritsin onu. Binayı hemen indirelim. Oklar. Bir şey diyeyim mi? Şu an elinde bina yok. O yüzden iskelet fıçısı evrimi dümdüz gidecek. Haydi bakalım. Burada artık garanti vurmamız lazım yani. Evrimi Valkür adamın hayatını kurtardı direkt şu an. Binici atacak. Barbar kulübesi. Bundan sonra biz vuramıyorsak adam da vuramaz. Daha adam zaten vuracağını vurdu baksana. <laughs> Şu an 1000 hasar falan önde adam. Atağa çıkalım, belki evrimli silahşör bizi kurtarır. Ya zaten bizim planımız buydu. Rakibin kulübesini evrimli silahşörle vurmaya çalışacağız. Atak yapar mı diye korkmuyorum çünkü adamın destesi çok ağır bir binici destesi olduğu için saldıramıyor. Aha. Biraz garantici olduktan sonra silahşörü basabiliriz. Güzel. Cadı ölsün. İyi ki alev basmışız diyeceğim de. Geçemiyoruz ki adamı. Yani daha ne yapalım ben bilmiyorum. Hani tek çare iskelet fıçısı atmak şu anda. Evrimi döndürmek yani. İnanılmaz ya. Oklar. Hadi iskeletler vurun. İzin vermiyor. Bir şey değil mi? Ben galiba çareyi buldum. Rakibe büyü döndüreceğiz. Adamın büyük büyüsü yok. Dondurma sarmaşık var. E biz alev atarsak sürekli ne yapacak? Full savunursak. Tek çare bu. Bundan başka doğru yol yok şu anda. Avcı. Barbar kulübesi. Dondurma artı sarmaşık basacak bu arada. Gerçi şu an atmak istemedim. Güzel. Barbar kulübesi. <laughs> Nadir de olsa çalışıyor bazen. Evet. Desteği döndürmek için iskelet fıçısı. Kulübeyi çok uzağa attı. Bak bana büyü fırsatı verme. Alev topu. Büyü atacağım herhangi bir şeye atarım, acımam. <laughs> Zaten dünden razıyım ben. Barbar kulübesi döndü, artık güvendeyiz biniciye karşı. Güzel. Avcı eritsin onları, dondurma artı sarmaşık yapacak.
Daha şu evrimi Valkyrie'nin <laughs> kasırgası bile acayip vuruyor. Baksana şuna. Oklar. İskelet fıçı evrimi çok güçlü. En azından baskı yapalım. Silahşör evrimli. Valkyrie'nin canı azalsın. Çünkü arkasına birinci saklayacak birazdan. Hadi 25 saniye. Şu an öndeyiz. Önden Barbar Kulübesi. Dondurma atacak. Oduncunun öfkesi patlamasın diye silahşör. Son bir alev topu. Hayır. Oy. Harbi yendik. <laughs> Çok zor maçtı ha. Video konsepti gereği kullandığımız bu kartları diğer maçta kullanamayacağız. Haydi bakalım geliyoruz. Oo Prens. Prens kesinlikle alalım. Şu an oyundaki zaten en iyi kartlardan bir tanesi. O yüzden tabii ki alacağız. Tomruk alacağım ama <laughs> hani sonraki maçlarda tomruk kullanamayacak olmak baya kötü bir şey. Bence Prens kullanıyorsan ya binaya ihtiyacın yoktur. O yüzden ben cehennem ejderi diyorum yani. Hem evrimi var, güzel. Şimdi deste çok pahalı. Yani ben gidip de burada kraliçe almam o yüzden. Bence uzaktan vuran tercih yaparken en ucuz ne varsa onu almak lazım. Hem buzcu sağlam zaten. Şimdi böyle bir X destesi olmaz <laughs> bir kere. Duvar yıkıcılar yarım atak kartıdır. O yüzden Kral Devi. E tabi Kral Devi ile Yıldırım güzel gider. Tabii ki de köstebek almayacağız. Ama bence Kral Devi destesi bir tık hızlı olmalı. O yüzden iskelet alacağım burada. <laughs> Bu nasıl bir soru ya? Goblin laneti çöp. Dondurma çöp. Çarpma o kadar değil bence. O yüzden çarpma alırsak tomruk artı çarpma kombosu yaparız. Evrimi Kral Devi tabii ki de. Bir de Cehennem Ejderi evrimi. <laughs> Destemiz böyle çok kötü diyemem bu arada. Haydi bakalım. Onyan geldi karşı. Bu adamı ben tanıyorum. Golemci. Ve muhtemelen golem oynuyordur. <laughs> Keşke ana destesini oynamasaydı. Neyse Cehennem Ejderi'yle başlayacağım. Çünkü başladığı her saniye aslında <laughs> adam mutlu oluyor. Hadi be. O deste değil mi? Geçen videosunu çektik ya. Bence yıldırım atmalıyız burada. Çünkü Cehennem Ejderi'ni hayatta tutmuş olacağız bir yandan da. Sadece yıldırım yedirmiş olmayacağız. Geçen çektim ya en iyi desteler videosu. Hatta geçen değil dün çektim yani. <laughs> Dün çektiğim videoda bir numaralı deste şu an oyundaki en iyi deste rakibin kullandığı deste. İskeletleri boşuna almadık. O yüzden döndürelim desteği. Arkadan prens basarsak muhtemelen korumalar basar. Destesini biliyoruz zaten. Ama korumalara karşı en güzel cevaplardan bir tanesi tomruk artı çarpma. Tabi pahalı bir cevap ama <laughs> hiç yoktan iyidir. Korumalar basacak. O yüzden tomruk artı çarpma tahmini yapıyorum. Evet, tahmin yaptığımız halde vuramıyoruz. Zor maç, bayağı zor maç olacak. Cehennem ejderimizi düşürebilir, o yüzden iskeletler. Buzcu.
Vurma kuleye. Hadi be. O kadar da vursun ya. <laughs> Sonuçta golem oynuyor adam. Çok daha büyük hasarlar yiyeceğiz muhtemelen maçın devamında. Prens basalım madem. Bu karşılıklı kart atma olayını durdurmamamız lazım. Çünkü durursak adam golem basacak. Korumalar basacak ama korumaların konumunu değiştirebilir bu arada. Hayret. Normalde değiştirmesi lazım. Yapacak hamle yok. Mecbur öbür tarafa çekeceğiz Kraliyet Devi'yle. 6 iksirimizi heba ediyoruz ya. İnanılmaz. Şuna bak. Oraya bir cehennem ejderi şart. Maçı oynarken karşındaki destenin çok güçlü olduğunu bilmek gerçekten çok büyük baskı. Baksana adamın kullandığı evrimler, kartlar her birisi çok ayrı. Evet. Cehennem ejderi evrimi güzel baskı yapsın diye iskeletler basalım önüne. Cadı basar mı oraya? Onu yer yer. Arkadan buzcu basalım çünkü aksiyon potansiyeli oluşturmamız lazım. Eğer oluşturmazsak golem geliyor. Hayır be. Geliyor. Acilen saldırmamız lazım tersten. Savunamayız kolay kolay. Korumalar basar diye bir tomruk tahmin yapmamız lazım. Hadi be, konum değiştirdi. Cehennem ejderi. Buzcuyla yavaşlatmak lazım yoksa golemitler kuleye bayağı vuracak. Çarpma. Artı tomruk. Golemitler çok vuracak ya. Prens basalım madem burada. Ya şu anda kötü gitmiyoruz ama şöyle bir şey var. Adam tecrübeli adam olduğu için bak korumaların konumunu değiştiriyor. Tomrukla tahmin yapamıyoruz bile. Oraya yıldırım gider bu arada. Yoksa bunları değerlendirecek. Buz büyücü. Adam birazdan golem basacak muhtemelen ve ben saldıramayacağım. Bak geldi bile. Saldıramıyoruz çünkü adamda şu an mini pekka var. Evet, mecbur defansa yatacağız. Şu goleme bayağı bir vurmamız lazım. Yoksa golemitler kuleye varıyor. Prens şarjlansın. Çift yönlü oynayacak. Tomrukla desteği döndürebiliriz. Buzcu yavaşlatsın. Ya şu sarmaşıkla cehennem ejderini dondurma olayı <laughs> bence bayağı sıkıntı. Soldaki cadıya çarpma. Cehennem ejderi evrimi şarjlandı şu an ha. Her şeye tek atıyor. Tek atma modunu açtı hakikaten. Evet, Kraliyet geliyor. Şu an mini pekka basması zor. Cehennem ejderinden dolayı. Yıldırım doldu sayılır. Bir vurdu Kraliyet. İki vurdu. Az kaldı, başaracağız. Harbi diyorum bak, orada cehennem ejderi taşıdı. Cehennem ejderi evrimi olmasaydı şu an böyle yapamazdık. Rakibi korkutalım sanki atağa çıkıyormuşuz gibi. Elimizde kraliyet evi varmış gibi yani. Evet, bu saatten sonra golem basamaz. <laughs> Haydi bakalım, tekrar kraliyet evi geliyor. Biraz iksirimiz de olsun, yıldırım atacağız çünkü. At mini Pekka'yı.
Hadi be. Öyle bir dondurduk ki. Tekrar kraliyet devi geldi. Yok artık korkusundan bence asla golem basamaz diyecektim. Adam risk aldı ama bence bu yüzden kaybedecek. Yıldırım. Hemen çarpmayı döndürelim yavru ejderi öldürmek için. Son bir yıldırım lazım. Korumalarla tahmin etmeye çalışacak yıldırımı. O yüzden tahmin edilemez yere bastım. Güzel. Bir an tırstım, yalan yok. 2'de 2 yaptık, şu an kaldı 2 maç. Ve kartlar bayağı daraldı. Hadi bakalım. Ya benim gizliden gizliye bir top arabası sevgim var bu arada. Top arabasını kullanmasam da bayılıyorum ben. Burada ben büyülü okçu alma taraftarıyım. Çünkü hiç yoktan hani çok saçma deste gelse bile büyülü okçuyla bir açı bulup bir şekilde vurabiliriz. <laughs> Ya şu iksir golemini sormayın. Kartlarımızın hepsi baskı kartı. O yüzden koç binici hani burada tek doğru cevap. Başka bir cevap yok yani. Eğer buz golemi alırsak top arabasını ve büyülü okçuyu çalıştırmak için zaman kazanmış olacağız. Bak destede bir kere evrim yok. Bize evrim lazım. O yüzden kartopu almak zorundayız burada. Burada bombacı alacağım çünkü başka bir kart alırsak hani son iki kartta evrim gelmeme ihtimali var. O yüzden bombacı hem kötü değil. Ha, <laughs> çok zor bir soru. Ama koç binici kullandığımız için karşı tarafın binasına deprem atarsak baya bir faydası olur. O yüzden deprem alacağım. Şimdi uzaktan vuran bir sürü kartımız var. O yüzden küçük prens almak saçma olur. Dondurma zaten <laughs> iyi bir kart değil. O yüzden paket alırsak birazcık defansı kuvvetlendiririz. Evrim olarak zaten iki evrimimiz var. İyi ki bunları almışız bu arada. Geliyoruz, kopyalıyoruz. Ve bakalım 3. maçı yenebilecek miyiz? Hadi bakalım. Kartopuyla başlayalım, evrim dönsün. Umarım karşıda bina vardır. Çünkü deprem aldık ya bayağı bir şansımıza tutturmuş oluruz. Büyülü okçu basalım. Büyülü okçu oynarken rakibin büyüsü çok önemli. Yani rakibin büyüsüne göre davranmak lazım. Evet, adam galiba o en güçlü destelerden bir tanesini oynuyor. Top arabası atarsak Pekka'yı bir tık eritebiliriz. Hem buz golemi almıştık hem paket almıştık. Hadi bakalım. Büyülü okçu orada bir tane vurdu. Şimdi normalde herkes buz golemiyle öbür tarafa çekmeye çalışır. Ben çekmeyeceğim çünkü Pekka top arabasına gider. Yalnız paket çok iyi değil mi ya? Kartopumuz var. Yok artık, aşırı agresif oynadı. Hemen saldırmamız lazım. Bırakalım vursun ya adam. Biz daha fazla vuracağız biliyorum. Hadi koç binci. Bir vurdu. İki vurdu. Şu barbar ölmese var ya bize çok güzel bir büyülü okçu açısı verirdi ama <laughs> neyse. Ya bir şey değil mi? Bence şu bombacıyı yemesi lazım şu anda. Çünkü hala iksir karımız devam ediyor. Umarım yer. Yemeği kabul eder yani. İyi, buz golemi atalım madem. Ya şu buz golemini <laughs> iyi ki almışım diyorum yani. Hani bütün kartlarla destedeki güzel gidiyor. Düşünüyorum bir yandan hani rakibi nasıl yenebiliriz diye. Adamda koç binici var. Bizim koç biniciyi durdurmak için elimizdeki kart kartopu. Hani kartopu dışında bir şey yok. O yüzden kartopunu sürekli elimizde saklamaya çalışacağım. Haydi bakalım. Adamın bir de sarmaşığı var. <laughs> Eyvah eyvah.
Büyülü okçu çalıştıralım madem. Paket basalım. Adamda Pekka var. Koç binci atamıyorum o yüzden. Güzel. Gerçi şimdi basılır. Büyülü okçu varken basalım madem oklar kullandı. Çok güzel konuma bastı. Şimdi top arabasını çalıştıralım ama aşağı doğru attım top arabasını. Çünkü buz golemiyle öbür tarafa çekerken dikkati dağılmasın Pekka'nın. Büyülü okçu. Ah be. Ya şu sarmaşık artı oklar bizi bitirdi. Paket. Koç binciyle saldıralım. Ama arkasına bombacı atıyorum çünkü adam koç binci atarsa halatlar bombacıya da vuracak. Güzel. Top arabası. Elimizde kartopu var. Güzel. Boşu boşuna sarmaşık bastı. O yüzden saldırabiliriz. Buz golemin arkasına sakladığımız için garanti vuracak koç binci. At Pekka'yı. Bu da olur. Büyülü okçu açısı verdi. Koç binci vur. Buz golemi. Oy. Son anda savunduk harbi. Ama şu an günü kurtardık bu arada. Rakibe saldırıp da Pekka atma bahanesi vermeyelim. Desteği döndürmek için paket basmalıyız. Pekka'yı eritmek için top arabası. Bir şey diyeyim mi? Köprüden evrimi bombacı gider ha. Ben basacağım galiba. Güzel. Paketle basalım. Büyülü okçu. İyi savunduk ha. Kartopu dön. Yetiş. Hadi be. Kartopu evrimi basmasaydık bir iki tane daha fazla vuracaktı bence. Bak adam şey yapıyor. Çok güzel oynuyor bu arada. Koç binci arkadan bastığı için biz kartopu döndüremeden adam koç binci döndürüyor. Bu yüzden bizi yakalıyor. Bir açı verdi ama şöyle bir değerlendirmek lazım. Hadi büyülü okçu. Ya nasıl becerdin onu? Sadece iki tane vurdu galiba. Çok fena geliyor. Desteği döndürelim. Top arabası geldi tekrar. Büyülü okçu. Paket. Hadi be. O ne öyle? Araba gibi gidiyor ha. Yok yok.
İmkansız ya hani. <laughs> O zaman son maçı yenmeye çalışalım. Son maçımız, o yüzden dikkatli seçmemiz lazım. Ben burada Mega'yı kesin alırım. İyileştirici ruh kötü. İskelet ordusu kötü. Tek doğru seçenek burada çete. Aa, ben isterdim ki burada evrimli cellat almak. Çünkü en iyi evrimlerden bir tanesi. Ama kraliçe alacağım. Çünkü Mega Şövalye ile kraliçe harbi çok iyi, birbirini tamamlıyor. Ya Mega Şövalye pahalı olduğu için bize ucuz bir yakın menzil kartı lazım. O yüzden balıkçı. Bu desteğe tabii ki de bina gitmez. Atıcı da defansif bir kart. O yüzden oduncu almak zorundayız burada. Ha. <laughs> Zehir iyidir ya. Zehir bak, her şeye giden bir büyü bence zehirdir. Son zamanlarda Goblin roketi çok iyi. Hele Mega Şövalye'nin arkasında inanılmaz çalışır. <laughs> Burada madenci almak zorundayız çünkü atak kartımız yok. Hani rakibin kuleye bir şeyle vurmamız lazım ya. Evrimli oduncu alalım ve destemiz böyle. Hadi bakalım, umarım çalışır. Yorum yapmıyorum. Çete bölme hamlesi bence en iyi başlangıç hamlelerinden bir tanesi. Niye? Adam iki tarafa da iksir kullanmak zorunda. Kullanmazsa hasar yiyor. Zehir basarım ben bu arada. Adam ne oynuyor? Evet, mezarlık galiba. Oduncu bırakalım bari. Yanlış attım. Bir tane vuracak, yapacak bir şey yok. O değil de şey fark ettim. Hangi desteği gösterdiysem geçenki videoda, en iyi desteler videosunda, bu videoda bile karşımıza full geliyor. Hani o video bence çok iyi özetlemiş her şeyi. Güzel. Balıkçı atalım madem. En ucuz kart bu. Zaten bu yüzden almıştık biz balıkçıyı. Mezarlıkçı olarak söylüyorum. Bence adam şu an anti birazcık. Makine basabiliriz. Adam bir de mezarlık sarmaşık oynuyor. Normal mezarlık da oynamıyor. Bizim madenciyle çıtır atar çıkartmamız lazım. Çünkü 2x'teyken bizi oynatmayacak mezarlıkçı olduğu için. O buzcuyu öldürür. Güzel roket. Böyle hatalar yapmaması lazım normalde. Haydi bakalım kraliçeye. Şu anda 1x'teyken çok özgüvenli oynuyorum çünkü bizim sigortamız var. <laughs> Sigortamız ne? Goblin çetesi. Adam mezarlık basamıyor. Basarsa zehir de basmak zorunda ki bunu 1x'teyken kimse yapamaz. Çok zengin olması lazım yani. Evet. Sigortamıza güvenip Mega Şövalye bastım. <laughs> Şu an saldıramaz. Daha evrimin cadısı var işte. Onu geçemeyiz ki. Diyorum ya adam anti diye. Evet. Mega Şövalye'yi artık heba edeceğiz yani. İzin vereceğiz öldürmesini. Yapacak bir şey yok. Şövalye balıkçı. Eğer rakibin kartlarını öldürmeye bir yerden başlamazsak adamın kartları acayip birikecekti orada. Oduncu basalım madem. Evrim dönsün. Zaten dönmek üzere şu anda. Zaten mezarlık basamaz. O yüzden makineyi basalım. Aa. <laughs> Yani orada sen nasıl gittin cadıyı çektin? Gerçi benim hatam ya. <laughs> Ama bu hatayı keşke yapmasaydık. Bir yerden açı bulacağız. Güzel. Cadıyı solda çıkarttı. O yüzden Mega Şövalye basabiliriz.
Mezarlık basamasın diye sürekli böyle baskı yapmak lazım. O buzcunun yanına bir şey atarsa zehir basılır bu arada. Gerçi madenci daha doğru şu an. Sola balıkçı. Yok ya, Mega Şövalye hayatta kuleye gidemez. Çok zor yani. Oduncu evrimi kullanmak zorundaydık. Oduncu evrimini madenciyle tanklayabiliriz bence. Ölme. Yok yok, rakibe saldırmazsak şu anda kesin mezarlık yiyeceğiz. O yüzden Mega Şövalye'yi basalım sağ tarafa. Hani şey diyorlar ya, en iyi defans ataktır diye. Çok güzel zehir. Şu şövalyeyi bence ortaya çekelim, iki kule birden vursun. Adam geliyor. Önden kraliçe koyup özellik basarsak her şeyi süpürür yani. Bu kraliçenin özelliği zaten çok iyi. Ya ne sarmaşıkmış. Az kalsın basamıyorduk özelliği. Hadi hala alma şansımız var bu arada. Hata yapması lazım. Sol tarafı makineyle kapatalım. Zaten maç boyu doğru dürüst bir mezarlık atağına çıktırtmadık. Sürekli baskı yaptığımız için. Sağ tarafa mega şövalye basalım. Adam açı arıyor ama <laughs> açıyı asla bulamadı. Şövalye basabilir. Hemen çekelim. Çete. Artı oduncu. Hayır. Yaşıyoruz. İksir şu an çok az. O yüzden köprüden kraliçe basalım. Hem de öfkesi olacak. Madenciyle tanklayalım. Kraliçeyi görünmez yapalım sonra. Çeteyi basalım çünkü varili çıkarttı. Evrim oduncu. Hadi hadi, şu an spam aldık. Madenci. Varil çıktı bir daha çete. Köprüden kraliçe basacağım. Bir tane daha oduncu. Aldık harbi, şu an döngüyü aldık adamı. Yakalanacak. Çete. Oy oy, harbi aldık. <laughs> İnanılmaz comeback. Zehri kullanmayalım. Mezarlık basacak şimdi. Sarmaşıkla beraber garanti vuruyor zaten. Zehir. Çıktığı gibi vurmasınlar diye balıkçı attım. Ne olur ne olmaz çete. Aha, madenci vuruyor hem de öfkeli. Yalnız niye kaldık ha orada? Harbi diyor, çok iyi comeback'ti yani. Dünyada 151. hem de jeneratörle oynadık. Bir şey değil mi? Bence böyle bir seri yapılır yani. Jeneratörle dünyada ilk ne bileyim 10 ay yolculuk vesaire diye. Bütün maçlar böyle peş peşeydi. Bence maçların hepsi çok güzeldi bu arada. Evet arkadaşlar. O zaman her gün 17 görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.